Minecraft End güncellemesi son birkaç sürüm ve yıllar boyunca insanların gelmesini istediği ve en çok konuşulan konulardan bir tanesi. Oyun çıkalı on üç sene olmasına rağmen End hala bomboş bir durumda. Oyundaki her biyom ve boyuta onlarca, belki yüzlerce güncelleme geldi ama Mojang neden hala End'e el sürmüyor? Peki insanlar neden bir End güncellemesi istiyor? Bugün sizlere bu videoda bu konuyu konuşacağım. Ama videoya geçmeden önce eğer video hoşunuza giderse like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü YouTube algoritması bu şekilde çalışıyor ve sizin gibi aynı zevklere sahip insanların karşısına videonun çıkması için buna ihtiyacım var. O zaman çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın ve iyi seyirler. Notch End'i oyuna ilk defa on sekiz Kasım iki bin on birde ekledi. Bundan önce Notch, Nether'ın yani cehennemin karşılığı olan ve uçan adalardan oluşan bir cennet boyutu ekleyeceğini duyurmuştu. Ama bilinmeyen sebeplerden ötürü bu fikirden vazgeçti ve oyuna hepimizin bildiği şu anda da oyunda olan End'i ekledi. Neredeyse beş yılın ardından iki bin on altıda Minecraft'ta Combat Update yani P V P mekaniklerinin değiştiği bir güncelleme geldi. Bu güncelleme ile aynı zamanda End'e End City'ler, Elytra ve Shulker gibi birçok canlı ve materyal eklendi. Bunların yanında ejderhanın hareket etme mekaniği değişmişti. Artık aşağıya iniyordu. Ejderha nefesi oyuna eklendi ve artık kulelerdeki end kristalleri parmaklıklarla kapalı hale gelmişti. Ve az önce de söylediğim gibi End'ten binlerce blok ötede oluşan End City'ler ve Elytra ile uçma mekaniği oyuna eklendi. Uçma mekaniğinin oyuna eklenmesi oyunculara normalden farklı ve yeni bir hareket deneyimi sağlıyordu. Ancak efsaneleşmiş ve herkesin de bayılarak oynadığı bir sekiz P V P mekaniklerinin oyundan kaldırılmış olması ve onun yerine bir kritik barının eklenmesi baya bir oyuncuyu sinir etti ve oyundan uzaklaşmasına sebep oldu. Aylar geçtikçe oyuncular bu ilk zamanlarda eklenen ufak tefek End güncellemesini zamanla unutmaya başladı. Çünkü End City'ler, Elytra'lar ve Shulker'lar o kadar da oyunun gidişatını etkileyen ve büyük bir güncelleme değildi. İnsanlar da bu yüzden zamanla bunları unutup tekrardan bir sekize sarmaya başladı. Ve bunun üstünden tamı tamına dokuz yıl geçti ve ortalıkta hala End ile ilgili ufak bir sızıntı veya gelişme yok. Peki neden? Tamam, Mojang hakkında bu kadar konuşma yeter. Hadi biraz da Minecraft topluluğunun tepkilerine bakalım. Oyuncular diğer boyutlara ve diğer biyomlara eklenen o kadar yapı, yeni güncellemeler, eklentiler ve yeni canlılar olmasına rağmen End'e hiçbir şekilde el sürülmemesini çok garip karşılıyor ve hatta bazıları bu olaydan dolayı Mojang'a karşı nefret duyuyordu. Bunlarca biyom ve yeni boyuta bir sürü yeni yapı, canlı ve bir sürü güncelleme gelmesine rağmen bunlar hiçbir şekilde oyunun gidişatını ve oyunu nasıl bitireceğimizi hiçbir şekilde değiştirmiyordu. Sadece daha hızlı lootlanmamızı, daha iyi eşyalara sahip olmamızı sağlayabiliyorlardı ve oyunu her seferinde bitirişimiz, oyunun sonu her seferinde aynı oluyordu.
Tamam, oyunu ilk defa oynadığınız zamanı bir düşünsenize. Hayatınızın son savaşını veriyorsunuz. Ejderhayı öldürdükten sonra dünyadaki evinizde geri mi uyanacaksınız? Yoksa burada ölüp gidecek misiniz? Kimse bilemiyor. Ama artık bu gerçekten çok klasik bir işe dönüştü. Biraz eşya yap, kasıl, oyunu speedrunla, ejderhayı öldür, başarımı kazan ve oyunu kapat. Tebrikler, ejderhayı öldürdün. Hadi şimdi End City'ye git ve şu saçma salak uçma şeyini al. Yani evet, Elytra'yı kastediyorum. Her neyse. Ama buraya kadar artık yapacak bir şeyin kalmadı. Yıllar boyunca bunu yapıyorsun. Oysa bir Nether'a bak. bir on altı güncellemesinden önce bir korku oyunundan fırlamış gibi duran Nether, şimdi bildiğiniz dost canlısı bir yere dönüştü. Ya burası nasıl cehennem diyor insan görünce yani. Ekosistem, yeni canlılar, yeni bitki türleri, aradığınız her şey var. Yani bildiğiniz renk geldi Nether'a. Eski hali ve yeni haline bir bakın. Buradan sonra oyuncuların Mojang'a karşı umudu kalmamış olacak ki artık bir güncelleme beklemek yerine kendi modlarını yapmaya başladılar. Daha önceden de çoğunuzun duymuş olabileceği bir mod, Bedrend modu. Tam tamına yirmi bir milyon indirmeye sahip. Yani insanların ne kadar End güncellemesi istediğini buradan anlayabiliriz. Ama Mojang bunun yerine oyuna arkeoloji eklemeyi tercih ediyor. Tamam, peki ya gelecekte ne olacak? bir yirmi bir güncellemesi zaten çıkmış durumda ve yine Mojang her seferinde yaptığı gibi End'i etkileyen hiçbir şey eklemedi. Buradan sonra insanlar End güncellemesi için gözleri tam bir yirmi iki sürümüne çevirmişken, geçtiğimiz günlerde bir yirmi ikide oyuna mevsimlerin ve saçma sapan yaprakların ekleneceği duyuruldu. Ya yani yaprağı niye ekler bir insan oyuna? Yaprağın nasıl bir oynayışa etkisi olabilir ki diyebilirsiniz. İnanın ben de bilmiyorum. Mojang gittikçe saçmalamaya devam ediyor ve ben artık buna bir anlam bulamıyorum. Artık insanlar tekrardan gözünü bir yirmi üçe çevirir mi çeviremez mi bilemem. Çünkü artık yıllar geçti ve insanların umudu kaldığını pek düşünmüyorum. İnsanlar yıllar boyu aynı şeyi yapmaktan sıkılmış durumda. Minecraft'ın sitesinde bir fikir ve destek kısmı bile var hatta ve insanlar bu kısımlara End güncellemesi için bir sürü makaleler yazıyor. Ama Mojang ne mi yapıyor? Hiçbirine bakmıyor, hatta bazılarını siliyor. Tamam, şimdi biraz da Minecraft Dungeons'a bakalım. Minecraft Dungeons'a bir sürü gelişmiş End mobları, End güncellemeleriyle ilgili eklentiler getiriliyordu. Fakat bir yirmi bir güncellemesiyle Dungeons ekibi ve normal Minecraft ekibinin getirdiği güncellemelerin alakası olmadığı ve bu iki ekibin birbirinden ayrı çalıştığı ortaya çıktı. Ve oyuna Trial Chambers'lar eklendi. Mojang ne kadar insanların fikirlerini umursamasa da oyunda artık güncellenebilecek bir boyut veya geliştirilebilecek herhangi bir biyom veya yapı kalmadı. Bu da her ya da geç End'e bir güncelleme getirmeleri gerekeceği anlamına geliyor. Ve bana sorarsanız uzun bir süre sonra, kelimenin tam anlamıyla uzun bir süre sonra artık End'e bir güncelleme ve geliştirilmesi, geliştirme getirilmesi şart.
Artık biz Minecraft oyuncuları kelimenin tam anlamıyla iyi bir End güncellemesi istiyoruz. Çünkü geçen sene Minecraft Live'da iki bin yirmi dördün çok şaşırtıcı ve önemli güncellemelere yer veren bir sene olacağı söylendi. Ama bir şey eklenmedi değil mi? Hayır, Warden'ı hatırlayın. Oyuna bir on yedi sürümünde ekleneceği duyurulmuştu. Ama bir on dokuz sürümünde eklendi. Demek istediğim belki de Mojang büyük bir End projesi üzerinde çalışıyordur ve güncellemenin kaliteli bir biçimde çıkması için geciktirilmiş olabilir. Yani anlayacağınız tabirle güncelleme bir yirmi bire yetiştirilememiş olabilir. Peki ya videonun başındaki soruya dönelim. İnsanlar neden bir Minecraft End güncellemesi istiyor? Aslında bunun cevabı basit. Çünkü artık dünyaya ve Nether'a eklenebilecek herhangi bir şey kalmadı. Çünkü oralar yeterince dolu ve daha fazla eklenirse çok karmaşık olur. Herhangi eklenebilecek başka veya bir canlı da kalmadı. Çok fazla boss var. Çünkü son birkaç senedir neredeyse full boss ekleniyor, mob ekleniyor oyuna. Yani, e, artık hep aynı şeylerin eklenmesinden insanlar sıkılmış durumda. Yani bir on yedi, bir on sekiz falan hep arda arda bir aralar maden güncellemesi geliyordu bildiğiniz üzere. İnsanlar artık burada bir yani Mojang'a dur ya, dur be adam falan demeye başlamışlardı yani. Demek istediğim artık oyunun gidişatını ve oyunun bitirişini etkileyecek hiçbir şey yok. Bu yüzden insanlar artık oyunun bitirilmesini etkileyecek bir güncelleme istiyor. Ama Mojang'ın eklememe sebeplerinden biri de şu olabilir. Minecraft oyuncularının sadece yüzde onu End'e gidebilmiş. Ve bilmiyorsanız eğer Minecraft dünyada en çok satan oyun, en çok oynanan oyun. Yani bu kadar dünya çapında en çok oynanan oyunda bile sadece yüzde onluk bir kısım End'e gidebiliyorsa büyük bir problem vardır. Peki ya siz neden bir Minecraft End güncellemesi istiyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın ve umarım Minecraft önümüzdeki iki yılda bir End güncellemesi getirir, yoksa ben kendi modumu kodlamaya başlayacağım.